Evet arkadaşlar. Elma sirkesini yaptık. Şu an iki hafta oldu neredeyse. Yani toplam bir otuz gün tutmamız lazım en az. Şöyle şu şekil karıştırıyoruz. Tahta kaşığımızla gördüğünüz gibi yavaş yavaş bu elmalar dibe doğru çökecek. Bazıları çöktü. Şu şekilde çorapla kapaklarını kapatıyoruz. Bunu da karıştıralım. Güneş görmeyen bir yerde bu şekilde böyle tutuyoruz. Sonra süzeceğiz bunları. Bir otuz otuz beş gün sonra artık elma sirkesi ana verecek. Ana verdikten sonra süzüm işlemi.